Bugün eskimiş pencere contalarını nasıl değiştireceğimizi hep beraber göreceğiz inşallah. Size böyle yakından göstermeye çalışayım. Burada benim bir pencerem var. Eski bir penceremin eski contalarını söktüm. Şöyle. Şimdi contaları nasıl takacağımızı göstermeye çalışacağım. Burada pencere ölçüsüne göre contalarımı kestim. Kauçuk olan contaları tavsiye ediyorum sizlere. İki çeşit conta var. Biri sert, bunlar kauçuk olan, kauçuk olanlar daha sağlıklı, daha geniş. Şöyle göstereyim. Şimdi contalarımızı penceremize çok kolay bir şekilde takacağız. Arkadaşlar, contanın iki taraflı olur. Bir tarafından takmaya çalışırsanız takılmaz. Örnek şöyle göstereyim ben. Şu şekil takmaya çalıştığınız zaman şöyle basit. Şöyle bastırıp takıyorsunuz şöyle. Şöyle elinizi, parmağınızı vurup aşağıya kadar takabilirsiniz. Contanın beyaz ucu dışa doğru gelecek şöyle. Beyaz tarafı, iki tarafı var. Siyah olan tarafı şöyle, siyah tarafı içe doğru, şu tarafta geniş beyaz taraf olan var. Şu beyazı dışa gelecek şöyle. Şu taraf tamamen siyah. Şu taraf içe gidecek. Şu taraf dışa bakacak şöyle. Şimdi contamızı şöyle takıyoruz şöyle. Çok basit.
Şöyle. Gördüğünüz gibi tek elle takıyorum şöyle. Şöyle içe doğru bastırıyoruz. Şöyle içe doğru. Şöyle yukarıya kadar takıp ediyoruz. Şöyle önce geniş olanı alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi yukarıya doğru. Daha sonra şöyle elinizle de çekince içe doğru böyle.